Merhaba, benim adım Boray. My Games projesini çok seviyoruz. Arkadaşlarımızla eğleniyoruz. Bugün de yağ satarım, bal satarım oynadık.
Merhaba, benim adım Selim Mercan. My Games projesini çok seviyorum. Bugün arkadaşlarımla bahçede yağ satarım, bal satarım oynadık. Bu kadar.
Başla.
Merhaba, ben My Games projesini çok seviyorum. Oyun oynamayı da çok seviyorum. Arkadaşlarım ve öğretmenimle bahçeye çıkıp bugün
Yağ satarım.
Yağ satarım, bal satarım oynadık.
Hey!
Merhaba, ben Mira Çağlar. eTwinning projesini yapıyoruz. eTwinning projesini çok seviyorum. Oyun projesi, oyunları da çok seviyorum. Öğretmenlerimi de arkadaşlarımızla oyun oynuyoruz. Bir sürü oyun var. Bazen ders de yapıyoruz.
Merhaba, ben Agah. Bilim Koleji'ne gidiyorum. Futbol oynamayı çok seviyorum.